Transdermal bantlarımızdan X-Recovery hakkında bilgi vereceğim. X-Recovery kasları rahatlatarak ve enerjiyi dengeleyerek fiziksel ve zihinsel anlamda rahatlamamıza yardımcı olan bir üründür. Recovery, kurtarma, iyileştirme gibi anlamlara gelmektedir. Bu ürünün Türkçe karşılığına stres bandı diyebiliriz. X-Recovery formülasyonu ve ödüllü içeriğiyle Türk patentli çok iyi bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. İçeriğinde turmalin, mentol ve organik yağlar gibi bileşenler bulunuyor. X-Recovery'nin içeriğindeki bu bileşenlere tek tek değinecek olursak, turmalin doğal olarak oluşan ve içeriğinde çok sayıda element bulunan bir silikat mineralidir. Özellikle granit oluşumlarında sık rastlanan bir mineraldir. Yarı değerli taş olarak değerlendirilen turmalin taşı çok çeşitli renk özelliğiyle süs taşı olarak takılarda da kullanılmaktadır. Denge ve şifa minerali olarak da adlandırılabilir. Kalp çakrasından başlayan bir dengeleme yeteneği vardır. Turmalin çeşitli terapötik etkilere de sahip olduğu iddiasıyla bazı alternatif tıp uygulamalarında da kullanılmaktadır. Turmalin taşının elektromanyetik alanlardan kaynaklanan radyasyonun etkilerini azalttığı iddia edilmektedir. Ağrıyı hafifletmek, enfeksiyonları önlemek, sinir sistemini yatıştırmak ve kan dolaşımını artırmak gibi çeşitli iyileştirici etkilere sahiptir. Stresi azaltmaya, uyku kalitesini artırmaya ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye destek olur. Turmalin taşı tozunun cilt üzerindeki hücre yenilenmesini arttırdığı, cildi nemlendirdiği ve gençleştirdiği özellikleri olduğu iddia edilmektedir. Sağlık ve güzellik sektörlerinde de kullanılan bir malzeme olan turmalin, cilt bakımı, saç bakımı ve e, masaj aletleri gibi ürünlerde de kullanılmaktadır. Turmalin taşının yaydığı negatif iyonların vücudun genel sağlığı için birçok faydası olduğu e, bilinmektedir. Bu negatif iyonlar vücudun bağışıklık sistemi fonksiyonlarını arttırır, zihin açıklığını ve enerjiyi arttırır, stresi azaltır ve hava kalitesini iyileştirir. Böylece solunum problemlerini hafifletmeye de yardımcı olur. Vücudun enerji dengesini sağlamaya yardımcı olur. Negatif iyonların vücuttaki toksinleri ve zararlı maddeleri uzaklaştırmada etkili olduğu bilinmektedir. Vücuttaki ağrıları hafifletir demiştik. Özellikle romatizma ve artrit gibi kronik ağrılara ve inflamasyona karşı kullanılabilir. Vücudu enfeksiyonlara karşı korur, kan dolaşımını arttırmaya yardımcı olur, hormonları dengeler, organların düzenli şekilde çalışmasını sağlar, ruh ve beden sağlığını dengeler, zihinsel açıklığı arttırmaya yardımcı olur, zihin sakinleştirici ve dengeleyici bir etkiye sahiptir. Turmalin için kısaca mutluluk verici etkiye sahip bir mineral diyebiliriz. Diğer bir bileşen olan mentol, sentetik olarak yapılmış veya mısır nane, nane veya diğer nane yağlarından elde edilen organik bir bileşiktir. Nefes açma konusunda yardımcı olan bir bileşendir. Nefesin ferahlamasını sağlayarak daha verimli bir nefes alışverişine yardımcı olur. Serinletici ve e, rahat bir e, his verir insana.
Solunum sistemine olumlu etki sağlar. Doğal antidepresan özelliğe sahiptir. Stresin zararlarına karşı korur. Ruh halini iyileştirir. Akne ile mücadele eder. İlk kullanımda akneyi yüzeye çıkarabilir, düzenli kullanımda ise tamamen yok eder. Mentol aynı zamanda kan basıncını düşürür, bakterilere, enfeksiyonlara karşı da koruma sağlar. X-Recovery'nin diğer faydalı bir bileşeni olan organik yağlara değinecek olursak, organik yağlardan okaliptüs yağı stres semptomlarını azaltmaya yardımcı olur, kan basıncını düşürür. Ağrı kesici özelliğiyle ağrıları yatıştırmada, iltihabı azaltmada yardımcı olur. Soğuk algınlığı semptomlarını azaltmaya yardımcı olunur. Ee, solunum yolu sağlığını destekler, öksürüğü hafifletir, balgam söktürücü etkisi vardır. Ciltteki yaraları iyileştirmeye destek olur. Ee, diş sağlığını da destekler. İçeriğindeki bir diğer organik yağ nane yağıdır. Ee, zihinsel berraklık ve odaklanma sağlar, hafızayı, algıyı yükseltir, stres ve gerginliği hafifletir, sindirim sorunlarına, bağırsak sendromuna, mide rahatsızlıklarına, mide bulantısına, cilt sorunlarına, soğuk algınlığına ve öksürüğe, ağrılara, kas spazmlarına iyi gelir. Ağız sağlığını destekler. Mevsimsel alerjilerin iyileşmesine destek olur, kaşıntıları giderir, hafızayı geliştirir, uyanıklık hissi verir. X-Recovery içeriğindeki e, bu organik yağlar sayesinde genel anlamda rahatlatıcı bir etki sağlar, stresi azaltır, depresyona karşı iyi gelir, zindelik ve enerji hissi sağlar, halsizlik ve bitkinlik gibi semptomların hafifletilmesinde yardımcı olur. Bunların yanı sıra horlamayı önler, migren ağrısına iyi gelir. X-Recovery yaşlanma etkilerine karşı menopoz ve andropoz dönemlerinde, kronik hastalığı olanlar için, okul hayatında, çalışma hayatında kısaca herkes için tavsiye edilen bir üründür. X-Recovery'nin genel anlamda faydalarını şu şekilde özetleyebiliriz. Öncelikle tüm vücuda e, enerji veren bir üründür. Organların düzenli şekilde çalışmasını sağlar. Beyindeki tüm hormonları dengeler. Zihin açıklığı sağlar, odaklanmayı güçlendirir. Depresyona, strese karşı etkilidir. Agresifliği giderir, sakinleşmeyi sağlar. Stresin hücredeki etkisini önlemek veya azaltmak amacıyla kullanılabilecek muhteşem bir üründür. Solunum sistemine destek verir. Migrene, uyku apnesine, horlamaya karşı etkili bir üründür. Biz halk olarak e, genelde stresli bir yapıya sahibiz. Stres her yaştan insanı olumsuz etkileyen bir durum biliyorsunuz. Birçok hastalığın temelinde de maalesef stres yatmaktadır. Beden sağlığı açısından koroner kalp hastalığı, yüksek tansiyon, sindirim sistemi hastalıkları gibi sorunlara neden olan stres, cinsel sorunlara da neden olabiliyor. Ayrıca uyku bozuklukları, kronik kaygı, ciddi depresyon ataklarına neden olan stres, aile içi huzursuzluk, boşanma ve ayrılıklar, arkadaş çevresinden ve toplumsal e, ilişkilerden kopma, işte okulda uyumsuzluk ve başarısızlık gibi sorunların da sebebidir. Bu açıdan stresle mücadele edebilmek için X-Recovery kullanımı bizlere yardımcı olabilir.
Önemli bir hususu da belirtmekte fayda görüyorum. X-Recovery ilaç değildir. İçerdiği doğal ve faydalı bileşenlerin vücuda takviye edilmesi amacıyla kullanılabilecek bir üründür. Ee, bu ürün korunmaya ve onarıma yönelik, ayrıca stresle mücadeleye yönelik yardımcı bir ürün olarak kullanılabilir. Kullanım şekliyle ilgili olarak X-Recovery boyun bölgesine, omurilik soğanına, alın bölgesine, şakaklara veya kol içlerine temiz, kuru ve tüysüz cilt üzerine yapıştırılabilir. Örneğin migren için kullanılacaksa alnına yapıştırılabilir, sinüzit için kullanılacaksa buruna yapıştırılabilir. Ee, bu ürün kırk sekiz ila seksen saate kadar etkili olabileceği söylenen, e, güzel bir üründür. İçeriğinde yirmi dört adet bant bulunmaktadır. E, kırk sekiz gün boyunca kullanılabilecek bir ürün. Ürünle beraber bol su tüketimi de, e, önemlidir. Bunu da göz ardı etmememiz gerekiyor.